Geldim. Hoş buldum. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün sizlere çok hızlı şipşak, pratik, böyle yap hemen al aklına, videonun bir saniyesini izle hemen uygula taktikli bir video ile karşınızdayım. Bugün yapacaklarımız içerisinden sabit wallbang spotları. Yani side'e girerken böyle sıkıyorsunuz ya siz. Adamın kafası nerede bilmiyorsunuz, adamın gövdesi nerede bilmiyorsunuz. Sıkıyorsunuz rastgele. Yok aga, ben bunları siliyorum artık. Sadece adamın kafası nerede, adamın gövdesi hangi spotta nereye denk geliyor, nerede durursanız nerede tarafa doğru sıkmalısınız. Bunun videosunu çekeceğim. İlk map'imiz Ascent. Ascent'te B tarafıyla başlayacağız. A'ya geçeceğiz ve ondan sonra alacaksınız. Bu videoyu izleyeceksiniz. Arkadaşlarınıza yollayacaksınız. Bana da dua edeceksiniz. Teşekkürler. Abi geldik şu an Ascent'te B side'a geldik. Oturduk. Yanımda Warden var. Benim kadim dostumdur kendisi. Şu an yapacağımız şey ilk başta side'a giriyorsunuz. Buradan rushladınız, rushladınız, rushladınız. Tamam mı? Adamların tahmini pustuğu yerler var. Burası var, bu köşe var, bu köşenin arkasındaki duvar var, adamın oradaki merdiven var, market var, o var, bu var, şu var. Biz burada wallbang olarak adamlar duvar arkasında nerede ve biz ne tarafa doğru sıkarsak adama hasar veririz. Bunu test edeceğiz şimdi. Farz edin ki girdik side'a, hemen girdik. Adam buradaki kutunun arkasında, yani Warden'ın şu anki durduğu yerde diyelim ki. Tam en köşede bekliyor. Buradan da böyle bu taraftan bize doğru bakıyor. Abi geliyoruz buranın karşısına ya da herhangi bir yere. Şuradaki yuvarlak daireyi görüyor musunuz? Şuradaki yuvarlak dairenin, bak burada adamın da üzerinde kafa işareti kaldı. Şu yuvarlak dairenin bulunduğu hizalara takım değiştirebilirsin tekrardan. Buralara sıkıyoruz. Adamı öldürüyoruz. Bir sonraki yere geçiyoruz. Bu kadar basit. Bu videonun asıl amacı öğretici bir video kesinlikle. Fakat Riot Games Valorant olarak bizlere aslında çok büyük ipuçları veriyor. Adamın kafası nereye geliyor, nereye sıkarsak oraya vururuz gibisinden. Mesela şurada şöyle bir işaret var. Adamın kafası çizginin hemen altında. Şu taraftaki wallbang'in o tarafına geçer misin? Bak gördünüz mü? Duvarda bile adamın hani tahmini sıkacağınız yer, wallbang atacağınız zaman Riot Games bizlere bir sürü ipuçları veriyor. Öbür B tarafında zaten çok daha büyük ipuçları var. Bunlara dikkat etmeye özen gösterin. Aslında her şey bir işaret olarak algılayabilirsiniz. İkinci tarafta ise bu taraflar, yani biz savunuyoruz diyelim ki ben geçtim. Ben savunmadayım. Karşımda da adamlar bana doğru rushlayacaklar. Sandalda ne yapıyorlar adamlar? Sandalda bir bu tarafa geçiyorlar, bir bu tarafa geçiyorlar. Adamların burada tahmini spotları nerelere denk geliyor? Ben nerelere sıkarsam buradaki adamları vurabilirim mantığında sahne daha çekeceğiz sizlerle. Burada elinizde Guardian olabilir, Odin olabilir, Şerif olabilir, Vandal olabilir. Hiç fark etmez ne oldu. Eğer ki Siz sol taraftaysanız ve burada adamlar girdiğinde sandalda olduğunu düşünüyorsanız en sol taraftaki duvara yaslandığında arkadaşımız bunun eğimi tahmini olarak kafa hizası 1, 2, 3, 4'ün hizasında şuradaki çubuğun kesintinin, yani şuralarda bir yerde, hani siz gelip tam olarak bu taraflara sıkmayın. Zaten sıkamadığınız yerlerde böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Hani buradan işlemiyor gibisinden. Bakın işleyen yerlerde farklı, işlemeyen yerlerde farklı görüntü ortaya çıkıyor. Bu taraflara sıktığınızda adamı vurabilirsiniz. Yani burada şu şekilde bir hareket yaparsınız genelde arkadaşlara. Durursunuz, buraya sıkarsınız. Buradaysanız eğer şu şekildeyseniz böyle şu taraftan doğru sıkarsınız. En sağ tarafa doğru geçer misin bu sefer de? Burada da ejderhayı birazcık baz alabilirsiniz arkadaşlar. Yani ejderhanın şuradaki ucunun bitimine, yani ilk beyaz olan tarafına sıkabilirsiniz. Ya da en sağ tarafa geçtiğinizde bu taraftan ejderhanın birazcık şu kısımlarına, orta kısımlarına hiza alırsınız gibisinden. Baktınız adam geldiğiniz sandalda kapıyı kapatıyor. Kapıyı kapatıyor ve sağ taraftasınız. Hemen ejderhanın direkt ortası, kuyruğunun tam ortasına, şu çizginin tam aşağısına. Bak baba, tertemiz. Sık sık şu tarafa doğru şöyle sık, zaten herifi 3-5 hasar vurmuş olursun. 35 canlıdır, 2-3 mermi de vurursun gibisinden. Buradan aynı şekilde arkadaşı markete gönderelim hemen hızlı bir şekilde. Marketten duydunuz ki adamlar kapıyı kırdı. Ta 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 taradılar, kırdılar. Siz bu tarafta ne yaparsınız? Marketin kapı çıkışının en sağına geçer misin? Abi en sağ, aha burası. En soluna geçer misin? Bu taraflar. Yani bir bu tarafa, bir bu tarafa. Şuraları hiza alın kendinize. Baz alırsınız kendinize. Böyle durduğunuz pozisyona göre tabii ki de değişiklik sağlıyor. Ben defaultlarını anlatıyorum sizlere. Şimdi hemen hızlı bir şekilde en sevdiğim yere Sova'yı ve Odin'le birlikte, Sova'nın drone'uyla birlikte yapılması gereken en güzel yere geçiyoruz arkadaşlar. Baba çektiniz Odin'i. Yapacak bir şey yok. Takım round çok riskli bir round. Çektiniz Odin'i. Karşı taraftan size de vurabilirler. Bunu da göz ardı etmeyelim. Ama round başlıyor. 3, 2, 1 sayıyor. Bizim adamlarımızın tahmini durduğu yer. Bakın yine Riot bize bir çizgi çekmiş. Bu çizginin hemen bulunduğu üstlere, yani köpeğin burasına sıkmanıza hiçbir gerek yok arkadaşlar. Ben şimdi size adamın karşı taraftan tahmini geleceği rotaları da çizeceğim. Yani size ben diyeceğim ki bakın en başından söylüyorum. Şuradaki çizgiden köpeğin kuyruğundan buradaki çizgiye kadar istediğiniz yere sıkabilirsiniz. Adamlar 5 kişi rushlıyorsa. Warden'cığım sol taraftan shift'le gelir misin? Bu. Bu. İlerle, ilerle. Bu. Bu kadar abi. Ondan sonra zaten köşeye dönecek. Sağ taraftan shift'le gel. Bak şimdi kuyruğa kadar geliyor, bak gördünüz mü? Bak kuyruk. Karşı takıma geç. Bak kuyruk. Şu hizada. Buraya şöyle taramayacağım şu an ama bizim takıma geç. Buraya şöyle bir taradın mı? Bir de en uzak sol tarafa geç. Bak bir bu taraf arkadaşlar. Aha bir de bu taraf. Bak şu.
Burası. Hizayı alıyorsunuz kendinize. Ondan sonra spawn'a geç Warden. Spawn'dan doğru bize doğru rush'la hızlı bir şekilde. Aa, başladınız, duydunuz. Aha tara. Bu hizadan taradın mı adam net bir şekilde damage yer. 5 kişi ise hepsine vurmuş olursun. Zaten Sova'nın görüş oku da varsa vurursun. Takımınla rushlıyorsun. Aldın gidiyorsun. Shift'ini de bastın şurada. Infoyu da bekliyorsun. Buradaki arkadaşı biliyorsunuz. Oradan bir shoulder attı. Sonra nereye sıkacaksın? Böyle par diye tarama abi. Yok. Hemen size gösteriyoruz. Hizalar bu. Merdiven, şu an merdivenin son basamağında arkadaşımız. Merdivenin son basamağından aşağı doğru yavaşça inerse, iner misin Warden'cım yavaşça? Bak kaybolduğu hiza bu oluyor. Yani şu tahtanın şurasına kadar, bak şunun ucuna kadar geliyorsun. Şöyle bir tarayabilirsin. Yani şu hizadan bahsediyoruz arkadaşlar. En merdivenin üst tepesine geç. Tamamdır. Bu hizada tararsanız adamları, hemen şöyle tekrardan çizelim. Baba adamları vuruyorsunuz. Çok basit. Çok basit. Bu. Önce bu site'da size site'a girerken adamların tahmini pusacağı yerlere karşılık bir wallbang'lere anlatalım. Ondan sonra çok özel yerlerden bahsedeceğim. Yani şu kapının muhabbetini size kesinlikle anlatmak istiyorum arkadaşlar. Geldiniz. Gireceksiniz site'a. Tamam mı? En ince yerdesiniz. Bak adam pusabileceği tahmini yerler. Bu vurabileceğim yer. Bu vurabileceğim yer ve şurası vurabileceğim yer. Tamam mı? Şimdi şuradaki yere geçelim Warden'cım. Geldik, rushladık. Adam burada pusuyor. Abi burada adama şu taraflara sıkmanın hiçbir anlamı yok. Bak Riot Games bize Valorant olarak yine tekrardan ipucunu vermiş aga. En köşeye yaslan. Hiçbir yere göstermeden, yani adamların da kontaklı bir şekilde ya da 1 vs 1'siniz hiç fark etmez. Buraya geleceksin abi. Şu hiza. Bak şu hiza. Bak çizgileri görüyor musunuz? Yine bize çok büyük ipuçları veriyorlar. Dikkat edin. Tak sıktın öldürdün adamını. Nereye denk geliyor? Buraya. Şuraya sıkmayın çünkü burası tahta demir. Bunun hemen yanı ya da birazcık sol tarafı. Onu da hemen kendiniz çözersiniz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şey birazcık zor ama birazcık el göz koordinasyonu. Yani tahmini adamın kafasının nereye geleceğini hesaplayın. O hizalarda nereye denk geliyormuş? Bakın genelde tam olarak kutunun sol orta tarafı birazcık. Birazcık sol orta tarafına şu şekilde sıkarsanız birazcık hasar verirsiniz arkadaşlar. Eğer oradaysa zaten çok fazla mermi harcamadan adamı öldürmüş olursunuz. Alt tarafta bench'te pustuğunu farz edelim adamın. Alt tarafta köşede pusuyor. Bak şimdi çok basit. Baba bitti. Aha. Torbanın, örtünün, çarşafın artık neyse bitişi.
Bu kadar. Tara. Burayı tara. Şu hiza bak, hizayı kes. Bak bak bak. Koymuş. Geldik. Short'tan side'e gireceğiz. Tek giriş kapımız var. Adamların bizi görebileceği tek yer var ve genel olarak adamlar bizi vurabilir. Ama adamlar nereleri pusuyor? Bir bu tarafa pusuyor, bir bu tarafa pusuyor. Şimdi elimizde Guardian'ın, Şerif'in olduğu bir senaryoyu anlatıyorum sizlere. Yani burada sağ tarafa pusuyor ya adam. Yani şu an aslında Yiğit duvarın en sağ köşesinde. Yani gidebileceği en köşede. Ama biz nereye sıkıyoruz yanlış olarak? Adam buradadır diye buraya doğru sıkıyoruz. Bu biraz yanlış. Adama bu köşeden, kendini kapatır mısın Yiğit? Karşı takıma geçer misin? Buraya. En köşeye. Borunun birazcık soluna. Birazcık, çok değil. Ve borunun vanasının üst tarafına. Vanaya da sıkabilirsiniz. Hiç fark etmez. Buraya birazcık sıktık mı adamı orada egale edebiliriz. En köşede ise buraya damage atabiliriz. Burada da şu girişten en baştan şuraya yine aynı şekilde vananın birazcık soluymuş gibi hesaplarsak buraya sıktığımızda adamı vuruyoruz. Aynısının karşısını çok seri, aynısının karşısı. Hemen şipşak. Burada bak şimdi bak. Adamlar diyelim ki geldiler yerine. Bak iki yer göstereceğim size. Valorant bize demiş ki ben size ipucunu veriyorum. Gerisi sizde. Şuradaki kirişi görüyor musunuz, boşluğu? Bunun tam hizası. Buradaki siyahlığı görüyor musunuz? Onun tam solu. Adam orada abi. Adam burada. Sık sık. Bak bak. Yukarıda bak. Burada bir şartel. Şartelin tam aşağısı. Bunun da birazcık sol tarafı. Yani şuralara. Şartelin aşağısında şuralara sıktık. Girdik. Adamın kendi tarafında duvarın en köşesine geçtiğinde tahmini olabileceği yer burası abi. Buraya tara. Allah bu kadar. Çok temiz, çok işe yarar, mükemmel. Yani oyun bazen skill'den ibaret değil. Bazen aim'imizin de gerektiği yerler oluyor. Skill'lerimiz cooldown'la bekleme süresine girmiş olabiliyor. O yüzden böyle bir seri yapmak istedim. Bütün maplerde bunu yapacağım. 5 tane öbür site'da, 5 tane öbür site'da. Baktım çok istiyorsunuz. Bunun aynısını TikTok, Instagram'a da aynı şekilde Reels olarak, Shorts olarak yükleyeceğim. Videoyu lütfen beğenin. Çünkü 3. videom. Daha fazla böyle videolar çekeceğim. Sektöre girişimizi yaptık artık arkadaşlar. Bu videoda yorum yapıp, beğenip, abone olan yine arkadaşlardan bir tane 3 kişiye, bak bir anda bir taneydi 3'ü çıkarttım vurdun, duydun mu? 3 kişiye 1000 VP. Şu an 975 ya da 925 VP olabilir ama ByNoGame'den 1000 VP veriyorum abi. Bu kadar. 3 kişiye. Kendinize çok dikkat edin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.